Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin arkadaşlar, güzelle bir televizyon inceleyeceğiz. Şu an karşınızda gördüğünüz televizyon inceleyeceğiz arkadaşlar. High Level'ın, yani Vestel'in HI.LEVEL diye yaptığı bir e, televizyon, büyük ihtimalle böyle bir televizyon, yani HI.LEVEL olarak geçerli bir televizyondur umarım. Yoksa yanlış söyleyeyim diye rezil olacağım. Her neyse. Arkadaşlar televizyonumuzun özelliklerinden bahsedeceğiz. E, kaç e, bu, ekran boyunu söyleyeceğim falan filan, işte böyle özelliklerini söyleyeceğim. Ama şu an açamayız arkadaşlar. Neden açamayız derseniz e, garanti dışı kalabilirmiş. Babam öyle dedi. Garanti dışı kalmasın yoksa seni gebertirim dedi. Yani gebertirim demedi de. Yani ben öyle düşünüyorum. <laughs> Her neyse, yani garanti dışı kalmasın yoksa e, bir şey olursa falan, yani güzel sevmezsek biz onu geri iade edeceğiz. Servis yarın gelip kuracak. O yüzden açamam şu an. Servisin açması gerekiyormuş. Sanırım öyle bir şey demişler. Tam bilmiyorum. Gölgeden şuradaki şeyi böcek zannettim ya. Her neyse. Arkadaşlar şimdi e, televizyonumuzun içinde tabii ki de ilk önce YouTube kendiliğinden var. Netflix kendiliğinden var. Ama ben olsam Netflix şuraya bir yere YouTube'un yerine yapardım ve arkadaşlar içinde Smart T V, internet, dahili H D uydu alıcı, alıcılı, e, L E D, dört K H D R bir televizyon, Ultra H D diyor bir de. Yani dört K H D R T V Ultra H D D V, D V üç T slash C slash S iki. Ben onu az önce elli beş diye okudum. Ee, Net Modulation Rate sekiz yüz hertz diyor. H D R T V diyor. U S B artı diyor. Yani iki tane U S B olabilir büyük ihtimalle. Tam hiç hayatımda televizyon almadığımız için. Ben, ben varken yani ben doğduktan sonra bir daha almamışlar. Ee, Netflix yani Netflix zaten söyledik. Ben neden bir daha söylüyorum? Her neyse. İçinde tabii ki tabii ki de en özelliği olan, yani her televizyonda bunu yazmalarına gerek yok. H D M I var, Wi-Fi var ve Prime Video var. Arkadaşlar şimdi olay şu, kötü olan şey şu. Bu televizyondan kurtuluyorum. Odama yeni televizyon geliyor ama içinde sadece Netflix var. YouTube falan açamıyorum. Bunu da babam alıyor. Bana hiçbir şey almıyor. Yazık değil mi bana ya? PlayStation al diyorum bari, almıyor ya. Almıyor. Sen nasıl bir insansın ya? Almıyorsun ya. Niye almıyorsun? Tüm arkadaşlarım aldı kendine ya. Herkes almış ya. Çocukların notu benden daha düşük. Adam almıyor bana ya. Diyorum ki notları benden daha düşük, almıyorlar ya. Diyorum para al biriktir diyorum, yok almıyor adam, vazgeçti almaktan ya. İndirimdeyken alamadım iki bin yedi yüz lira ne güzel, almadı ya. Şimdi beş bin lira olmuş. Slim bile beş bin lira. Yeter ya, nasıl bir hayat bu ya. İçinde bir de dört tane oyun vardı ne güzel. iki bin yedi yüz lira Slim değil normalde, hatta Pro'su bile vardı üç bin altı yüze. Şimdi Pro'su on bin lira falan olmuştur aslında. Hatta gördüm yedi bin lira bir şeydi. Öyle gör-, görmüştüm ama normali şimdi e, üç bin altı yüz en az Slim. Normal beş bin falan, beş bin altı yüz yazıyordu ama MediaMarkt'ta bulamadım yani. İnternette çıkmıyor ama. Burada bir kağıt var arkadaşlar. Mağaza kodu diye. Bunu size göstermeyeceğim. Önemli bir şeydir diye. Ee, Mahalle adı, kod adı, her şeyi gösteriyor. Tam şu üstte size göstermeyeceğim o yüzden onu. Gösterirsem belki birisi bir şey yapar anasını. Benim yüzümden de e, şey olmasın şimdi. Evet arkadaşlar. Tam şurada bir şey, bir kağıt var. Elimde koydum ona. Arkadaşlar yan tarafında da bir şeyler yazıyor. Etiketi etiketi falan var. Arkadaşlar bunun ince iyice tam olarak bir incelemesi yarın yarın servis kurulduğun kurduktan hemen sonra gelecek. Arkadaşlar bunu nereden aldık derseniz A yüz bir harca harca bitmez. A yüz birden aldık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi ben size bunu söyleyeceğim zaten. A yüz birden alınır mı alınmaz mı? Ben öncelikle A yüz bire hiç güvenmiyorum. Ama bu Vestel olduğu için buna güveniyorum biraz. Vestel'e güvenilir aga. Ama e, Vestel'e fazla güvenilmez sadece. Ama ben yine de güveniyorum. Eee Neden güveniyorum? Yani şu an neden güvenmiyorum derseniz normalde güveniyordum. Ama abimin televizyonu kırıldı Vestel'de. Kocaman, güzeldi. Sağlam fazla değil olmayabilir. L G olsa an, anlardım ya. Sa- hemen sağlam derim. Çünkü biz L G kaç yıldır iki tane televizyon kullanıyoruz. Bakın şu L G bizim e, kar, şu yan odada salondaki L G. Aa dur lan. Şu monitör bile Vestel'miş lan. Ben yeni fark ettim. <laughs> O monitörü var ya kaç yıldır biliyor musunuz? Bu ikinci monitörüm yani normal laptop kullanıyorum burada bakın. Kablosu da orada yani. Şu telefon benim eski telefon. Hatırlarsanız çok eski videoları bununla çekmiştim. İlk Minecraft videosunu onunla çekmiştim. Onu kırmışlar. Babam elemana vermiş. Kırmış. İlk başta abime verdim. Sonra o da kır, o da yengeme vermiş yani karısına. O da e, elemana vermiş bir tane. Bizim yani babama vermiş. Babam babam almış. Yani yengem abime geri vermiş. Abim de elemana vermiş. E, babama vermiş. Babam da elemana vermiş. O da kırmış geri geldi bize. Ulan döngü yarattı lan. Sıfır noktası geri. Vay anasını satayım, sıfır noktası oldu. Fizikte işlemiştik. Her neyse. Döner dolaşır gider sonra aynı olduğu yere geri döner sıfır olur ya. Her neyse boş konuştum. Siz buraları unutma, unutun, unutun buraları. Direkt unutun falan. Her neyse arkadaşlar. E, yani bu televizyondan ve diğer odadaki televizyondan büyük. Zaten bu en küçükleri. Bu arada şu an büyük gelebiliyor olabilir. Kamera yüzünden o da. Kamera çok büyüteç gibi çekiyor. Şu an yüzümde. Ama yine büyüteç gibi çekiyor. Normalde çok uzak ya. Her neyse. Bu televizyon aralarında en küçüğü. Siz buna büyük demeyin. Sadece şu e, kenarları şu iki parmaklık görüyorsunuz. Normalde şu ekran çok küçük. Biz ekrana bakıyoruz. Burası bir şey yapmıyor yani. Ama büyük gösteriyor yine de. Arkadaşımın fotoğrafını attım, hangisi daha büyük sen dedim. Seninki dedi. Hepsi seninki diyor ya. Herkes şuraya bakıyor. Şuraya bakıyor herkes. Şu iki parmak olduğu yere. Şurası ekran. Şu iki parmak olduğu yer ekran değil. Diğer tarafta direkt e, bunun gibi. Şöyle ipince. Ama bu daha büyük. Bu yüz kırk sekiz santimmiş. İlk duyduğum o. O yüzden ben de onu söyleyeceğim. Ama şurada elli sekiz yazıyor. Demek ki elli sekiz sant-, yüz elli sekiz santim olabilir yani. Bir diyor yüz elli sekiz, bir yüz elli altı, bir yüz kırk sekiz diyor. Karar veremedim ben. Ben de bir türlü anlamadım. Buraya yazıyordur belki.
Yok, yazmıyor burada da. Tarih, sipariş tarihi falan yazıyor. iki bin yirmi beşinci ayın on dördü. Oha lan. Ta ne zaman etmişler? yirmi birinde geliyor. Yuh, daha bugün geldi arkadaşlar. Ben yarın gelsin size hemen incelemesini çekeceğim. Ee, yarın görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu şimdi direkt atacağım. Yarın tam inceleme diye bir video atacağım. Ee, A yüz birden aldığımız televizyon tam inceleme adlı videoyu izlerseniz görürüz, bu televizyonu alınır mı alınmaz mı göreceksiniz arkadaşlar. Eğer güzel olursa arkadaşlar ben size direkt önereceğim, yani orada iyice bakacağım. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.